iki bin yirmi bir A Y T yirmi yedinci soru böyle geldi diyelim. Ne yapacaksınız?
Eksi bir mi?
Eksi bir diyen var. Fikir olarak ne yapmamız gerektiğini bir söyleyin.
Ya önce türev alacağız. Ondan sonra gelen ifadeyi f şeklinde yazacağız. Dolayısıyla biraz daha kurcalayıp şu bize f eksi bire çevireceğiz.
Biraz daha kurcalayıp diyerek aydınlattığın için teşekkür ediyoruz. Şimdi şöyle bir olay yapsak. Bir kere benim şu integral işaretinden kurtulmam lazım ya hani. Şu adamları nasıl kurtarabilirim ben? Bunun ilacı neydi? Türev. Bak bu türevi ben şu an kendim uydurduğum için sağ tarafa da aynısını yapmak zorundayım. Sonuçta bir eşitlik var. Dengeyi bozamam. Sol tarafın türevini almak istiyorum diyorsam sağ tarafını da almak zorundayım. Aldığım zaman bu adamla bu adam gittiği için x çarpı f'in türevinde x olmuş oldu. Eşittir sağ tarafın türevi. altı x kare eksi on x, c'nin türevi zaten yok. Çarpı x'ten kurtulmak için x'e bölsem, böldüm. Şu an ben neyi buldum? F'in türevini buldum. Adam benden f ile ilgili bilgi istiyor. Yani türevi var bende. Ben kendisini istiyorum. Bunu yaptıran nedir?
İntegral.
İntegral. Bak bunu ben kendim uydurdum. O zaman buraya da yazacağım. İki tarafa da integral işareti koydum. Ne oldu? Türev ile integral birbirini götürdü. Sol tarafta. Sağ tarafta da altı rahatça dışarı çıkıyordu. Üstünü bir artırıp bölüyorduk. Eksi on yanına x alıyordu. Sabit sayı yanına x alıyordu. Ve c'yi ne yapmıyorsun? Unutmuyorsun. Senin fonksiyonun üç x kare eksi on x artı c şeklinde bir fonksiyon. Acaba c'yi nasıl bulabilirim diye kara kara düşünürken adam diyor ki eksi bir yazıp on beşe eşitleyebilirsin. Eksi birin karesi artı bir. üç kere bir üç. Eksi ile eksinin çarpımı artı C buradan iki geldi mi? Yani senin fonksiyonun üç x kare eksi on x artı c yani iki. Sonra da f üçü bul diyor. üçün karesi dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi. üç kere on otuz artı iki. Eksi bir diyen doğru dedi. Kim demişti eksi biri?
Ben dedim hocam.
Tamam. Şimdi tekrar söylüyorum. Bunun bu şekilde bir ekran görüntüsünü alın. Diyoruz ki diyoruz ki şu fosforlu yaptığım kısmı bulabilmek için, yani integralden kurtulabilmek için sol tarafında sağ tarafında türevini aldım. Sol taraf kurtuldu. Sağ tarafın türevini alırken de üç başa düştü, bir azaldı. Klasik türev aldım yani. iki başa düştü. C sayı olduğu için türevi yok. Çarpı x'ten kurtulmak için her tarafı x'e böldüm. altı x oldu. Burası on oldu. Şimdi benim elimde türev var. Ben kendisini istiyorum. Yani türevden kendisine gelmenin yolu integraldir. Siyah bir şekilde integral işareti koydum iki tarafa da. Türevle integral birbirini götürdü. Sağ tarafın integralini alıyorum. altı çarpı x'in üzerinde bir olduğu için bir artırıp böldüm. Sabit sayı yanına x aldı. C harfini unutmadım. altı ile ikiyi sadeleştirdim. C'yi bulmak için adam diyor ki eksi bir yazıp on beşe eşitle. Oradan C'yi iki buldum. C'yi iki bulunca zaten fonksiyonum oturmuş oldu. Yerine üç yazdım. Tamam. Bunu ve az önceki soruyu gerekirse birer tane A dört kağıdına böyle ayrı ayrı çözün. Onu da halletmiş olduk. Şuna bakalım şimdi. Bölümün integrali diye bir şey var mıydı? Yoktu. O zaman bu işlemi yapabilmem lazım. Acaba bu bunun bir çarpanı mı? Tam bölünüyor mu? Var mı hatırlayan?
Yani x artı bir yazıyorduk. Sonra tam kare yazmaya niyetleniyorduk.
Aynen öyle. Şöyle yazayım. A küp artı B kübü açılımı şöyleydi. Önce küpleri görmüyorduk. Sonra tam kare yazmaya niyetleniyorduk. A kare, burası artıysa burası eksi. Çarpımlarının iki katı değil, sadece çarpımları diyorduk. Sonra B kare. Burada da o var aslında. X küp artı birin kübünün açılımı nedir? Üçleri görme, tam kare yazmayı düşün. Birinci ile ikincinin sadece çarpımı. İki katı yok. Orası artıysa orası eksi ve birin karesi. Yani X artı bir çarpı x kare eksi x artı bir diye ayırdım. Paydam zaten aynısı. Ne oldu? X artı bir dx. Bunun integralini alacağız. X'in üzerinde bir yazdığı için bir artırıp böldüm. Sabit sayı yanına x alır. C'yi unutma. X kare bölü iki artı x artı c bizim cevabımız. Şu. Çarpanlar ayırma sorusu olmuş oldu aslında bu. Çarpandan ayırınca şu gelmiş oldu. Üstlerini bir artırıp böldüm. Sabit sayı yanına x aldı. bir x yani. Geçiyorum. Ayır çarpanlarına. Bu daha basit. Ee, şöyle mi ayrılıyor yukarısı? Doğru ayırdım değil mi? Bölü x eksi bir. Bu adamlar gitse aslında sadece bu varmış ve bunu
Hocam küp vermiş. Küp vermiş ama.
o tamam.
X küp hocam.
Tamam, o zaman daha zor oldu. X küp olduğu için öyle ayıramam. Ne yapacağım peki?
Hocam bir x eksi bire bölelim orayı.
Evet. Dikkat ederseniz e, bir yazınca yukarıya, bu küplülerle ilgili öyle bir şey söylemiştim size. bir, eksi bir, iki, eksi iki, sıfır gibi sayılardan birini yazdığınızda sıfırlıyor mu sıfırlamıyor mu diye bakın. bir yazınca sıfırlıyor mesela yukarısı. Bu şu demek. X küp artı iki x eksi üç polinomu x eksi bire, yani bir çarpanı olan polinoma tam bölünüyor demek. Bölelim. X ile neyi çarparsanız x küp olur? X kareyi. Çarpıyorum. X küp eksi x kare. Çıkartıyorum. Bunda bu gitti. Şu eksinin dağıldığını unutmayın. Ne kaldı? X kare. Yukarıda ne kaldı? iki x eksi üç kaldı. X ile neyi çarparsanız x kare olur? X ile x'i çarparsanız. Çarpıyorum. Çarpıyorum. Bununla bu gitti. Şu eksiğin artı olduğunu unutmayın. iki x. Bir x de buradan gelecek. üç x. X ile neyi çarparsanız üç x olur? üçü. Tam bölündü mü? Bölündü. Yani aslında yukarıdaki ifade şuymuş. X eksi bir çarpı x kare artı x artı üçmüş. Bölü x eksi bir. Bu adamlar gitti mi? Gitti. Ne kaldı sana? Çarpımlı ya da bölümlü bir şey kalmadı. Şimdi bunun integralini alıyoruz. bir artırıp böl. bir artırıp böl. Sabit sayı yanına x alır. C'yi de unutma.
Anlaştık mı? Var mı sıkıntı? Geçiyorum. dört beş dakikamız var. Mesela
Hocam Perşembe günü de size ders vermişler galiba. Ee, Perşembe günü ne yapacağız?
ders.
Ee, hangi konu işleyeceğiz diye sormak istemiştim hocam.
İntegral. Devam edeceğiz. Ee, integrale devam edeceğiz. Bakayım bir. Şu diferansiyel kavramını falan verebilirim. Değişken değiştirme. İlerleriz ya. Şu
Hocam biraz hızlı gidiyoruz da hep soru birikti.
hmm,
O bir haftada çözeriz hocam. Gidelim.
yani ben ilerleyelim. En azından bak bak şimdi ikinci haftanızda boş kalmış oldu ya. Yani şu Riemann toplamına bile gelmiş olsak. Sonrasında ne var? Alan yapacak. Belirli integral falan yapacak. Yani biraz daha ilerleyip ikinci hafta en azından integralden ödeviniz kalmış olur. Üçüncü haftada duruma göre bakarız. Yüz yüze yaptığımızda ee, genel tarama gibi gitmiş olabiliriz. İlerletebiliriz. Ama en azından şu diferansiyel kavramını falan değişken değiştirmeleri anlatayım Perşembe günü. Tam kavramınız oturmuş olsun yani. Şuradan mesela bak şu soru. Aşırı basit bir soru. Götürdü gitti o kadar. C falan var mı? Olacak mı C? Olmayacak. Niye olmayacak? En son darbeyi kim vuruyor? D bölü D X ne demek? Türev demek. Direkt cevap Adana. Benzer bir mantık var mı? Sanki tam göremedim gibi şu an. Yok, onun üzerinde çok durmamış. Peki.
Şu soruyu yapalım. Bitirelim. Siz söyleyin. F'in türevi verilmiş. Ne yapmamız gerekiyor? Türev verilen bir şeyin kendisine nasıl ulaşırsın?
İntegral alırız.
İntegral alacağız hocam.
Şöyle çizemedim.
Hocam integralinde çift katlısı var mı?
Şöyle iki üç katlısı da var da e, sizde yok. Normalde var. Mesela diyelim ki şöyle yapıyorsun, tamam mı? X kare dx diyelim. Şunu buluyorsun. X üzeri üç bölü üç diyorsun. Bir integral daha dışarıda bekliyor şu an. Onu da sizde yok.
Bizde yok mu?
bir bölü üçü dışarı alıp bir artırıp bölüyorsun yine falan. Sizde yok. Şimdi bir integral aldım. Türevle integral birbirini götürmüş oldu. Şimdi integral alıyorum. üç çarpı x üzeri üç bölü üç. iki çarpı x kare bölü iki. Sabit sayı yanına x alır. C'yi unutma. üçler gitse, ikiler gitse, senin fonksiyonun bu olsa, sonra hep hikaye aynı. C'yi bulmak için yardım ediyor. Buradan C'yi buluyorsun. C'yi bulduktan sonra gidip fonksiyonda iki yazıyorsun. Şu arkadaş hep C'yi bulalım diye veriliyor. Tamam mıdır?